Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın NATO zirvesi için gittiği Brüksel'de A B D Başkanı Joe Biden ile yaptığı görüşme, Türkiye'nin dış politikadaki acziyetini, teslim alınmışlığını maalesef bir kez daha tescilledi. Büyük bir şaşkınlıkla Sayın Cumhurbaşkanı'nın görüşme sonrası yaptığı basın açıklamasını dinledik. Hepinizin bildiği gibi Biden yirmi dört Nisan mesajında bin dokuz yüz on beş olaylar için soykırım ifadesini kullanmış, dahası İstanbul'dan da Bizans dönemindeki ismi olan Konstantinopolis diye bahsetmişti. Milletimiz üzerinde yüz yıldır sürdürülen sözde soykırım yalanıyla sıkıştırma projesine Konstantinopolis emelini de ekleyen Biden, bugüne kadarki A B D başkanları arasında en pervasız oldu. Öyle ki bugüne kadar yapılan yirmi dört Nisan açıklamaları olabildiğince cılız iken bu yıl ilk defa soykırım ifadesi kullanılmış ve üstüne de İstanbul'a Konstantinopolis denmişti. Hepimiz bu süreçte iktidardan stratejik ortak olarak tanımladıkları A B D'ye somut bir tepki vermesini bekledik. Ama benzer olaylarda ortaya konan silik tavır yine tekrarlandı ve A B D'nin ağır hakareti adeta yutuldu. Neden tepki vermiyorsunuz diyenlere verilen cevap, Haziran'da Biden'le yapacağımız toplantıda bunun hesabı sorulacak şeklinde oldu. Ve o gün geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşme için Brüksel'e giderken yirmi dört Nisan mesajının hesabını soracağını ifade etti. Hatta yandaş gazetelerin manşetleri yirmi dört Nisan'ın hesabı sorulacak şeklindeydi. Ancak toplantıdan sonra bizzat Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklama ile derin bir şaşkınlık ve hayal kırıklığı yaşadık. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı yirmi dört Nisan konusu gündeme geldi mi sorusuna hamdolsun gelmedi şeklinde cevap verdi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın neden seviniyoruz bu konunun gündeme gelmemesine? Ayrıca bu konuyu birilerinin gündeme getirmesini beklemiyorduk ki. Konuyu gündeme siz getirecektiniz ve şunları diyecektiniz. Sayın Biden, hatta sizin ifadenizle ey Biden, yirmi dört Nisan'da yayınladığın mesajını kabul etmiyoruz, reddediyoruz. Türk milletine soykırımcı diyemezsin. Tarihi gerçekler iddia ettiklerinin tam tersi yönde cereyan etmiştir. Hele hele bin dört yüz elli üçte bu milletin olan İstanbul için inkarcı ve işgalci emelleri yansıtan Konstantinopolis ifadeni de asla kabul etmiyorum. Eğer soykırım yapmış bir millet arıyorsan kendi tarihine bak ve Kızılderililer başta olmak üzere yok ettiğiniz Maya, Aztek ve İnka medeniyetlerini hatırla. Sizden bunları söylemenizi beklerken daha bir gün önce hesabını soracağız deyip ertesi günü hamdolsun gündeme gelmedi demek de nedir? Şimdi sormak istiyoruz. Hani hesap soracaktınız? Bu neyin hamdı? Türk milleti tarihin hakaret eden A B D başkanına karşı sessiz kalınmasına mı şükredecek? Bu acziyet tablosu elbette ekonominin içinde bulunduğu tabloyla doğrudan ilişkili. Ekonominin çöktüğü bir düzlemde ağır hakaretlerin yutulmak zorunda kalınacağı aşikar.
Son olarak şunu ifade edelim. Joe Biden başkan yardımcılığı döneminde Türkiye ile el ve eldiven gibi izlemişti. Türkiye'nin kaderi A B D'nin eline eldiven, maşa olmak mıdır? Aziz Türk milleti bu tavrı ve bu tavra karşı sergilenen silik tavrı asla hak etmiyor. Bunun için tam bağımsızlık şart. Tam bağımsızlığın ön şartı da bağımsız milli ekonomi modeli. Hüseyin Baş liderliğindeki Bağımsız Türkiye Partisi, bağımsız Türkiye'nin anahtarıdır. Bağımsız bir Türkiye için, onurlu bir dış politika için tek çarenin Bağımsız Türkiye Partisi olduğunu ve bu gerçeği bir kez daha yüce milletimize ilan ediyoruz.